Sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Brawl. Allah, adamlar oradaymış. Arkadaşlar, şuradan şöyle yapıyoruz. Zehirledik. Allah. Miko onlarda var mıydı ya? Şöyle. Yok, onlarda Miko yok arkadaşlar. Allah. Allah ya. Allah, bizim kutuya hasar veriyorlar arkadaşlar. Arkadaşlar, şöyle şöyle şöyle, öl hadi. Öl hadi. Öl hadi. Öl hadi. Öleceksin abi. Arkadaşlar, fena dalıyor. Allah. Şuradan şuna dalmamız lazım. Allah. 1600 vuruyor. Arkadaşlar, şurada hızlıca şuna vuralım. Şöyle. Arkadaşlar, oraya hasar veriyor ama. Allah. Kimliğini ortaya çıkardın kanki. Seni yok edeceğim ben. Allah. Lan sen ne ara geldin ya? Arkadaşlar, adamlar fena daldı ya bize. Ne kalk geldi takım arkadaş. Bu sefer de bir Miko olalım. Arkadaşlar, güne Miko olduk. Güne Miko olduk arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Miko ile bundan haşadını çıkarma vakti geldi.
Countdown to chaos.
Mikrofonu bunlara sert sert vuracağız arkadaşlar.
Hey, hey, hey.
Lan bizi nereden vurdu? Allah. Allah. Arkadaşlar, şuradan Allah Allah. Allah. Arkadaşlar, birisini öldürdüm. Arkadaşlar, hiper şarj basmak gerekiyor. Bu arkadaşlar, ulti bastık. Arkadaşlar, hiper şarjı 14'e kadar götüreceğim. Bugün olursa ya da yarın. Sonra Miko gelince yapacağım. Belki onun hiper şarjı gelir.
Miko'yu gelir gelmez maxlayacağım arkadaşlar ben. Hiper şarjı gelmezse de ne yapalım artık.
What am I, a joke to you? I'm a chimp. I jump around on a monkey bars. Yeah, huh?
Birisinde 10 tane var arkadaşlar. Onu öldürmek imkansız. Havadayız arkadaşlar. Havada kaldık. Arkadaşlar Miko'yu deneyemiyoruz da. Lan Miko vura vura haşatını çıkarttı mikrofonun. Şimdi çalışmayacak.
Let's go!
Brawl Stars'ın 5. yıl dönümü kutlu olsun arkadaşlar. Karamela Colt da gelecek arkadaşlar. Of, iki Miko'muz var. Bir karşıda bir burada.
Make me!
Arkadaşlar artık 14 Aralık'ta yeni günlük hediye gelince bir harita tek hesaplaşmaya girince Miko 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 10 tane Miko gelir. Herkes Miko'yu seçmiş olur arkadaşlar. Edgar'la yendik arkadaşlar, Edgar'la. Şöyle. Gel Fenk kardeşim gel.
Sormadım. Kendi diyor şimdi.
Allah. Allah. Arkadaşlar fena daldım.
Avukat demiyor.
Arkadaşlar fena daldım. Onların oraya fena daldık. Bizimki %100 halen. Allah şöyle. Arkadaşlar aldık adamı. Bizi kimse yenemez abi.
CEO of Brawl Stars.
Allah. Arkadaşlar şöyle fena dalıyoruz. Şimdi kaçabiliriz. Ama Miko bizim peşimizi bırakmayacak gibi. Arkadaşlar iki hiper şarj taktık. Miko Miko'yu aldı. Allah.
So lame.
Arkadaşlar 8'de 10'a çıkacak. Bir tane daha vurabilecek miyiz? Göreceğiz arkadaşlar bunu. Allah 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 Allah. Allah Allah.
Allah. Allah arkadaşlar, şunu fena bir darıyoruz. Arkadaşlar %10'a düşürdük. Arkadaşlar bu maç bizim, oraya yeniden gidemeyiz ama bu maç bizim diyoruz. Ve maçımızı bitiriyoruz arkadaşlar. Hiper şarj daha bastım. Bu maç bayağı bir hiper şarj bastım. Yıldız oyuncuyuz. 3 tane basmışım arkadaşlar. Artık tam 3 tane basmam gerekir. Sonra bir tane daha basmayacağım arkadaşlar. Neyse yeter bugünlük bu kadar oynadığımız. Biraz da çift hesaplaşma oynayalım. Arkadaşlar şöyle giriyoruz. Arkadaşlar lütfen bir like, lütfen bir like, hadi bir abone, hadi bir yorum arkadaşlar. Ocini. Arkadaşlar kit gelecek. Kit acaba? Lan adamlar beni öyle de öldürdü. Arkadaşlar Miko'yu deneyebilseydik 5 ve 5 mod ne zaman gelecek acaba arkadaşlar? Şöyle devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ben bir canı doldurayım. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şurada Allah MRP arkadaşlar. Hemen MRP'yi alıyoruz. Hemen görünmez olup adamı arayalım. Aha. Rosa'ymış arkadaşlar. Şöyle ve Rosa da bizim oldu arkadaşlar. Arkadaşlar fena daldım adamlara ve
We can do this!
arkadaşlar şu hiper şarj şeyini basarım. Bugün istersem ama o Miko gelince basmak istiyorum ben arkadaşlar. Pem geldi arkadaşlar destansılardan.
Let's go!
Arkadaşlar şuradan bir tane daha. Arkadaşlar şuradan lan Allah şöyle. Allah. Görünmez olup gitmem gerek. Allah. Arkadaşlar Leon'a keşke vuruş yapınca gitmesek. Şöyle yapalım sana bir. Şöyle bir tane daha. Şöyle bir tane daha. Vuralım. Allah Allah. Gordetina mı diyorlardı arkadaşlar. Lan arkadaşlar fena. Bizim adam hadi be. Evet arkadaşlar hesaplaşma. Ben de geldim. Arkadaşlar şöyle şuradan. Allah Allah. Lan arkadaşlar şöyle görünmez olup gezeyim ben. Allah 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 Allah. Arkadaşlar Edgar'ı da öldürüp yeniden yendik.
Let's go!
Arkadaşlar 7900'de star hediyesi geliyormuş. Biz 7750'ye bayağı bir az kalmış. Tek de şey yapacağım. Biraz da Darryl oynayacağım arkadaşlar. Çünkü Darryl oynamak çok eğlenceli arkadaşlar. Arkadaşlar yeni efsanevilerimiz var. 4 tane efsanevim var şu an arkadaşlar. Darryl'ın hasarları çok fena arkadaşlar. Ultisi de fena. Bir de ultiyi çok hızlı dolduruyor arkadaşlar. Bakın destanslardan Pem'i çok kolay alıyor. Mesela lan ne kadar hızlı oldu bu. Allah.
Şuna bakın arkadaşlar. Adam çok hızlıca alıyor arkadaşlar. Fena. Bundan ben 750 yaparım arkadaşlar. Böyle hızlıca adamları öldürmesi de çok iyi. Daryl bence süper enderliği hak etmiyor. Destansı olması lazım arkadaşlar. Ama bence destansı da o kadar çok hak etmiyor ama destansılığı kesin hak ediyor. Üstün de hak ediyor ama kesin destansılığı hak ediyor. El Primo'yu mesela alır. Ve aldık arkadaşlar. Şöyle buradan. Hoppa. Bir de şuralardan geçmesi çok iyi. Aha, Daryl vs Daryl mı? Allah. Allah. Biz daha güçlü Daryl'ız arkadaşlar ondan. Arkadaşlar bir de of. Lan bu ne, delirdi. Bir de Daryl'ın arkasında şöyle bir şey var arkadaşlar. Giren, acaba bu giren Crow'un şeyi olabilir mi? Çok benziyor. Bir bakayım arkadaşlar.
Get 'em, Jabbers!
Crow'un normal görünümünde öyle dikenler olmadığı için Kaptan Crow'da vardı sanırım. Arkadaşlar sanırım o gerçekten bakın çok benziyor. Şöyle şuradan bir tane daha alalım arkadaşlar. Allah. Lan sen kaçamazsın abi. Sen kesin ölecektin. Ve sen ne demek güç beni öldüreceksin lan.
Dur, canım bayağı bir azalttım. Ama seni yine alırım abi. Yükleri topla abi, yükler ne güzel. Oh mis mis. Nereye gidiyorsun lan sen? Bul şimdi sen bize bela falan olacaksın. Şöyle hemen gidip seni öldürmek gerek. Sinir edici. Hoppa. Arkadaşlar şuna dalmamız lazım. 6 küp, onun 10 küp. Allah, ama bizde güç var. 7 olduk. Şöyle dalarsak bir vuruş daha arkadaşlar yine yendik. Allah, herkesi de yeniyor ya arkadaşlar. Of. Arkadaşlar 750 olduk dediğim gibi. Uf be arkadaşlar. 7. seri olduk. Alevimiz delirdi. Şuradan bakalım. 39 karakteriz arkadaşlar. 74'te 40 olacağız yakında. 2 günden. Arkadaşlar şu 925'le de Grom açılacak. 8000'de sonra gizemlilerden burada şeyi seçeceğim arkadaşlar. Bunu. Sonra Dynamike geliyor yeniden. Yeniden destans. Sonra efsanevi. Arkadaşlar şöyle bir de Leon'la girelim diyeceğim de neyse. Arkadaşlar bu son turumuz olacak. Oo, tavşan Grom. Yoksa başka bir şey mi? Ben tavşanı böyle ettim de aha şöyle. Şöyle seni öldürmedim mi ben? Arkadaşlar bazı savaş anlarım oluyor. Ne ara öldüğümü şaşırıyorum. Ama bu savaş o az savaşlardan değil. Bu savaş farklı arkadaşlar. Şunu da alalım arkadaşlar. Aha. Sen de kimsin lan?
Allah. Allah, Frank bize fena basar. Ama Frank'i öldüreceğiz. Kemikli Frank'i kesin öldüreceğiz. Kemikli Frank. Sen ölüme mi bulaştın? Neye bulaştın? Belli değil. Pam. Gel lan buraya Pam. Ve arkadaşlar, Pam'i de öldürdük.
100% certified pirate.
Arkadaşlar, bir de bu ne zamana kadarmış? Hepsi çok güzelmiş. Arkadaşlar, burası da şu altınlar kostüm karakteri temsil ediyor. Bir de paketlemişler. Bunlar çok delirtici, çok deliriyor adam. Arkadaşlarımızdan kimse yok. Arkadaşlar. Arkadaşlar, görüşürüz. Bu videomuz da burada sona ermiştir. Abone olup like atmayı unutmayın. Bye.